Arkadaşlar selamlar. Hepiniz uzun zaman sonra kanalıma ve yeni videoya hoş geldiniz. Ee, bugün arabamı yıkadım. Gördünüz. altı yedi ay sonra bu arabayı yaptık ve Allah'ın izniyle yollara çıkardık. Bu da benim ilk yıkamamdı. Bu ilk yıkamayı da size videolu yapmak istedim. Kısa bir video yapacağım. Ee, yine eve doğru gidiyorum. Takdir edersiniz ki bugün Pazar, bir Haziran Pazar iki bin yirmi altı. Sigaram. Ee, dediğim gibi arkadaşlar çok uzun zamandır video çekemiyorduk. Onun sebebi de dediğim gibi aracın bozuk olmasıydı. Yani yürümüyor olmasıydı. Şimdi ne yaptık, ne oldu, ne bitti hepsini sizlere anlatacağım. Kameramız sabit, sıkıntımız yok. Garip bir, farklı bir geniş açı yaptım. Ee, kamera açısı yaptım. Şöyle beni çok görmüyorsunuz. Arkadaşlar, ee, aracımız Aralık Ocak civarlarında, hatta Aralık gibi bozuldu. Conta yaktı. Yağ su karıştırdığı için. Ve aracı bir daha o günden beri kullanamadım. Marş dahi basamadım aracı. Bu yüzden de video çekemedim. Çünkü o süreçte yoğun bir tempo hayatım da vardı. Yoğun tempolu bir iş hayatım da vardı. Aracı da açıkçası yaptırmaya gücüm yoktu bu süreçte. Bu yüzden yaptıramadım. Bu zamana kadar aksadı. Evet. Ee, sonrasında fiyat araştırmasına girdim. Ne kadara yapıyorlar diye bir araştırma yaptım bu yıl içerisinde. Ancak e, çok fahiş fiyatlar gördüm. Yani sıfır motoru otuz beş bin liraya top, kırk bin liraya toplayan insanlar sadece üst kapağı ben otuz bin lira gördüm. Çok saçma sapan fiyatlar görmeye başladım.
Açıkçası bu yüzden de yaptıramadım. Çünkü gerçekten bir üst kapağa otuz bin lira, yirmi beş bin lira vermek biraz saçmalık oluyor. Bu yüzden yaptıramadık. Ancak şu an ucuz yollu, e, daha ucuza kapatabileceğimiz bir ustaya götürüp yaptırdım. Şu an bir problem yok. Ufak tefek ayar eksiğimiz var. Onlar yapılacak. Ama e, aracı satmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü değiştirmek istiyorum artık. Yani yaptırdım ve şu an ilana koyacağım. Sadece üstüne jantları takacağım. Ayarlarını yapacağım ve ilana atacağım. Bunu söyleyeyim, bunu söylemek istiyorum. Aracımın satılık olduğunu bu videoda herkesin e, bilmesi açısından şöyle ufaktan bir bilgi geçmek istiyorum. Aracım doksan dört model Kartal Selex. Turkuaz renginde, tutulan renk. İçi dışı bir. Aracı bilen bilir. Muayenesi sıfır. Daha Kasım'da yapıldı. Onun dışında motorda söylediğim gibi daha bir ay olmadı. Bir, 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 bir buçuk hafta oldu üst kapak komple yapılalı. Sadece araç karbüratör ayarı istiyor. Başka bir şey istemiyor. Onun dışında hiçbir problemi yok. Lastik durumları çok iyi. Sıfır. Bunu da söylemiş olayım. Üstüne Mengels jant lastik takıp vereceğim. Onu da bildirmek istiyorum. Fiyatı da bana mail adresimi aşağıya bırakacağım. Şu an ekrana da yazacağım. Mail adresimden bana ulaşırsanız fiyatı mail adresinden sizlere bildirmiş olurum diyorum ve neden video gelmediğini de bu şekilde açıklamış oldum. Çünkü arkadaşlar hani araç yok ve bu yüzden de video çekemedim. Ne yalan söyleyeyim. Çünkü o süreçte biz e, araç harici başka bir aktivite yapmış olsaydık arkadaşlarımla, biliyorsunuz Samet, Alper, Yusuf falan, biz başka bir aktivite yapmış olsaydık ben bunu da çekerdim açıkçası. Biliyorsunuz hani araç harici videolar da çekiyoruz. Sadece araç videoları çekmiyoruz. İşte kampa gittiğimiz şey, özür dilerim, e, mangala gittiğimiz bir videomuz da var. Yani e, o dönemde hiçbir şey yapmadık. Bu yüzden aslında biraz da video çekemedim. Araç harici de çekemedim. O yüzden gelmedi. Ama yaz geldi. Haziran ayına girdik. E, planlarımız eğer istediğimiz gibi her şey giderse kampa gitmeyi, yine mangallara gitmeyi düşünüyoruz, istiyoruz.
Bu yüzden de e, aracı satsam bile kanala videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Günlük rutin hayatlar vesaire videolar gelmeye devam edecek. Onu sizlere şimdiden söylemiş olayım arkadaşlar. Kısa bir video yapacağımı söylemiştim. Videoyu burada bitiriyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Geri bomba gibi dönüyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun diyorum. Sizleri çok seviyorum. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olmanızı istiyorum. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet.